Üreticilere seralarını yenileyebilmeleri için naylon dağıtıldı. Tekirdağ'da Seraları Yenileyelim, Üretimi Destekleyelim projesi kapsamında üreticilere altmış dokuz bin metrekare sera naylonu dağıtıldı.
Her yıl seralarımızın yüzde elli naylonunu değiştirmiş oluyoruz. Bu yılda bizim ilimizde bütün seralarımızın naylonlarının yüzde ellisini, yani üç yüz seramız var ise yüz elli seramızın naylonunu yenilemiş olduk. Bu seralarımızın büyük bir kısmı yüksek tünel. Modern seralarımız da var. Onlara da başka destekler veriyoruz. Makine, ekipman, gübreleme desteği gibi destekler veriyoruz. Bizim verdiğimiz bizim bütün destekler yüzde elli hibe, yüzde yetmiş beş hibe destekler şeklinde. Sera yenilemek isteyen arkadaşlarımız varsa bu sene yirmi beş milyona kadar destek veriyoruz. Sıfırdan sera yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa sıfırdan teknolojik sera kurulumuna destek veriyoruz. Bakanımızın bu konuda kent tanımı konusunda her şehrin kendine yeter gıda üretmesi konusunda, sebze ve sebzecilik konusunda kent tarımı noktasında bütün illerimize desteği devam edecek. Siz üretin, biz de yanınızda durmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bereketli bir sezon olur.